18 ayar altından olan bu 7500 dolarlık yüzük müşterimizin parmağına bol geldiğinden dolayı küçültmek için atölyemize geldi. Dolayısıyla biz de gerekli işlemlere başlamak adına dikkatlice harekete geçtik. Birkaç gün önce paylaştığımız altın yüzükte ölçü büyütme ile ilgili olan videomuza gelen tepkilere istinaden bu videoda ölçü işlemlerinin nasıl gerçekleştiğini daha detaylı anlatmak istedik. Ölçü işleminde artan parça hakkında gelen olumsuz yorumlar biraz canımızı sıksa da olumlu yorumlar için teşekkür ediyor, özverili bir şekilde çalışmaya ve anlatmaya devam ediyoruz. Bu konuya açıklık getirmek adına süreci daha detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Ziynet eşyalarında ölçü işlemleri yapılmadan önce hassas terazide ürünün gramajı not edilir. Sonrasında ölçüye uygun bir şekilde kesim işlemi gerçekleşir. Kesimden sonra çıkan parçayı elbette cebe atmayız. Bir kenarda tekrardan sahibine dönmeyi bekler. Ardından pense yardımıyla ürünü kaynağa uygun bir hale getiririz. Kaynak işleminde kullandığımız bu parçaların da altından olduğunu belirtmek isteriz. Kaynak işleminin ardından yüzüğümüze tesviye ve cila işlemleri uygulanır. Tüm bu sürecin ardından yüzükte herhangi bir kalıntı olmaması adına detaylı bir temizlik yapılır. Günün sonunda yüzük tekrardan tartılır ve iki değer arasındaki fark hesaplanır. Bu fark görüldüğü üzere 1 gramın %3'ü ila 5'i kadar olur. Bu da bizi zengin yapmaz. Elbette istediğiniz yorumu yazmakta özgürsünüz. Lakin bu yorumları okuyanların da insan olduğunu unutmamakta fayda var. İyilik her zaman iyidir.